Lewis Hamilton yedi Ocak bin dokuz yüz seksen beş yılında Hertfordshire, İngiltere'de dünyaya geldi. İngiliz sürücünün annesi ve babası iki yaşındayken ayrılır ve genç Lewis annesiyle yaşamaya başlar. Lewis'in yarış tutkusuysa babasının küçükken ona aldığı kumandalı oyuncak arabayla başladı. Babası oğlunun bir yarışçı olmasını istiyordu. İngiliz pilotu Formula birin ilk basamağı olan go-kart'la tanıştıran babası Lewis'in içindeki yarış tutkusunu ateşledi. Go-kart'ta tecrübe kazanan Hamilton daha dokuz yaşındayken Mercedes-Benz'in genç pilot yetiştirme programına girdi. Formula Renault Eurocup, Formula üç ve G P iki serilerinde şampiyonluğa ulaşan Lewis adını daha küçük yaşlarda duyurmaya başladı. iki bin yedi yılında Avustralya Grand Prix'si ile Formula bir kariyerine resmi olarak adım atan Lewis Hamilton, McLaren Mercedes'te ilk dokuz yarışında kürsüye çıkmayı başararak adını tarihe yazdırdı. Kanada ve Amerika Birleşik Devletleri Grand Prix'lerinde ise birinci olan İngiliz pilot o sezon sürücüler klasmanında ikinci olarak büyük bir başarıya imza attı. iki bin sekiz yılı Lewis Hamilton için adeta rüya gibiydi. İngiliz sürücü Brezilya Grand Prix'si sonunda doksan sekiz puan toplayarak Formula bir'de şampiyonluğa ulaştı. iki bin dokuz ve iki bin on üç yılları arasında ilk sezonları kadar başarılı olmasa da sürücüler klasmanında ilk beş içinde yer almayı başaran Hamilton, iki bin on üç yılında efsanevi pilot Michael Schumacher'in yerine Mercedes takımıyla üç yıllık bir kontrat imzalayarak Nico Rosberg'le takım arkadaşı oldu. İkili daha önce karting kariyerlerinde de birlikte yarıştıkları için yabancı değillerdi. iki bin on dört ve iki bin on beş yıllarında yeniden şampiyon olan Hamilton, iki bin on altı yılında ise takım arkadaşı Nico Rosberg'le çok çekişmeli bir sezon geçirdi. Son yarışa kadar çok heyecanlı bir sezon olurken Nico Rosberg takım arkadaşı Lewis Hamilton'ı geçerek şampiyon oldu. Ertesi sezon Meksika Grand Prix'sini dokuzuncu olarak tamamlayarak Formula birdeki dördüncü şampiyonluğunu kazanmayı başaran Hamilton, iki bin on yedi Belçika Grand Prix'sinde Michael Schumacher'in genel olarak en çok pole pozisyonuna sahip olma rekorunu egale etti ve İtalya Grand Prix'sinde aynı rekoru kırdı.
Hamilton iki bin on sekiz ve iki bin on dokuzda da bu seriyi devam ettirerek şampiyonluk sayısını altıya çıkarttı. İngiliz pilot özellikle iki bin on sekizde Sebastian Vettel ve iki bin on dokuzda ise Valtteri Bottas'la şampiyonluk için nefes kesen bir mücadele sergiledi. Lewis Hamilton şu ana kadar iki yüz altmış yarışa katılırken altı şampiyonluk, doksan bir yarış birinciliği, doksan altı kez pole pozisyonu başlangıcı ve yüz elli dokuz kez de podyuma çıkma başarısı göstererek Formula bir tarihine adını altın harflerle yazdırdı.